Diyet uzmanından, çok e, ünlü bir uzmandan ve geçenlerde de e, biliyorsunuz çok meşhur şu sıralar Mehmet Öz, göğüs kalp damar cerrahı Amerika'da falan.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Evet. Evet.
O da aynı şeyi söyledi. E, glisemik endekse göre beslenmek gerekiyor. E, şeker hastalarının uyguladığı daha çok bir diyet sistemine göre.
Tabii.
O yüzden hurma kalorisi ve şekeri çok yüksek bir gıda olduğu için siz gene annelerinizden babalarınızdan kalma zeytinle açın dediler bugün.
Evet, evet.
Onu duydum mesela. O sanırım kan şekeri bir an bir anda yükselmesin, İnsanlar içi bayılmasın diye ondanmış zeytin.
Evet. Doğrudur. Ha, bilimsel olarak çok güzel ifade ettiler. Bizim ülkemizde aslında hurma alışkanlığı yoktur. İftar açılışı asla bizim bildiğimiz çevremizde hiç olmamıştır ama biz genel konuşuyoruz burada.
Evet.
Ama bizim yaşlılarımız, bizden işte dedelerimiz vesairelerimiz zamanında hep zeytinle açtıklarını hatırlıyorum. Onun için doktorlarımız tahmin ederim yüzde yüz haklıdırlar. E, ama biz sadece e, Osmanlı mutfağında bu serpme itfa, e, iftariyelikler arasında olduğunu da vurgulamak istiyorum. Ve hurmayla bozanlar da var. Belki Araplar hurmayla açarlar daha doğrusu.
Belki de şeydir, hani bizde hep böyle Peygamber Efendimizin milleti deyip de şey vardır ya, bir şey bence oradan geliyor o.
Ha, ha yani bir de o var, bir de o var. Evet, evet,
Yoksa hurmanın öyle bir e, inanılmaz bir gelenek olduğunu zannetmiyorum ben.
evet, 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 evet.
O Arapları biraz yağcılık çekmek.
Ha, ha, e, herhalde, herhalde.
Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Neyse literatüre geçtiği için ama uygulama insanlar bunların hepsini de alacak diye bir şey yoktur.
Evet. Tabii tabii.
Ondan sonra bu serpme iftariyeliklerden sonra sıra çorbaya gelir daima. Ha bizde bir yanlış şey vardır. E, uygulama vardır. Önce çorba, sonra bunlara geçiyorlar. Çorbayı hemen içerse mide şişer ve ondan sonra pek bir şey de yiyemezler. Restoranlarda, otellerde de önce orada verilir, ondan sonra çorba verilir eğer çorba verilecekse. Çorba işte meşhur az önce bahsettiğiniz gibi tarhana çorbası ideal bir çorbadır. Ezogelin çorbası ideal bir çorbadır.
Evet.
Ha bizim ülkemizde biz mercimek çorbası da çok severiz Kıbrıslılar olarak. Mercimek çorbasını da sıralayabiliriz. Ayrıca e, börekler de listede vardır. Mesela bu bir ıspanak böreği olabilir eğer ıspanak zamanıysa.
Su böreği.
Su böreği, onu, onu, onu da söylüyordum hemen. Su böreği.
Böreği.
Ha, bir de e, ondan sonra zeytinyağlı da olabilir. Bir de e, salata önemlidir. Ta Osmanlı'da da aynı şekilde, zamanımızda da aynı şekilde. Karışık mevsim salatası ideal bir salatadır. Bir de çoban salatası var meşhur. Eğer bunu da yapmazsanız söğüş salata olabilir. Üçüncü alternatif.
Cacık olabilir.
Cacık da olabilir.
Ana yemeklerden e, pek burada bir büyük bir kısıtlama yoktur. Zebzeli Laos balığını da ben burada yine Osmanlı mutfağında e, tespit ettim. Özellikle buğulamasının çok güzel olduğunu biliyorum.
Evet.
E, karışık ızgara da bir e, hadisedir. O da güzel bir olaydır. Ve tatlılara geçersek biliyorsunuz güllaç, sevgili Arzu çok iyi bilecek. <laughs> Güllaç tamamıyla bir Osmanlı tatlısıdır.
Ben çok seviyorum.
Ve her Ramazan herkesin yakından bildiği ve sevdiği bir tatlıdır. Ve kendi ülkemizde dahi Ramazan aylarında birçok patiseride veya pastanede güllacı bulmak mümkündür. Diğer hamur tatlılar da geçerlidir buna.
Siz anlatırken ben size servis yapabilir miyim?
Ayva, ayva peki. Ayva tatlısı, fırın sütlaç, ekmek kadayıfı da vardır. Ee, içecek olarak da tabii kahve, çay, e, az önce söylediğimiz gibi Ramazan şerbeti, meşrubat, meyve suyu, ayran olabilir. Sanırım bu kadar yeter bu programda. Böyle güzel bir e, dekorla çok güzel.
Basit ve hazırlanması çabuk olsun bir şey istedim.
Ama e, sevgili Arzu gerçekten tabağı da öyle bir koymuşsunuz ki tam adabına uygun. Çünkü isim karşımda. Yani bu böyle de olabilirdi o zaman tabii olmaz.
Yok.
Doğrusu buydu. Böyle verdiniz. Dekor gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Yani bu imkanlar içerisinde bunu bana çok güzel bir şekilde sunduğunuz için de sizi kutlamak isterim.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Hemen biraz da tadına bakalım.
Lütfen.
Ama pilav da sanki konuşuyor. Yani yine biz, biz ben bir tabii onun için haklısınız, onun için e, <laughs> yine de güzeldir ama.
Bilemiyorum şimdi nasıl olduğunu bilemem. Biliyorsunuz sırf sizle konuşabilmek için çok çabuk çabuk yaptım hepsini. İnşallah bakalım beğenecek misiniz?
Bu oldukça, köftemiz oldukça güzel. Şimdi
Böylelikle ilk defa kasap köfte denemiş oluyorsunuz.
evet gerçekten yani hissedebiliyorsunuz o kokusuyla, aromasıyla, içindeki aromalarıyla gerçekten müthiş.
Değil mi? Evet. Nasıl olmuş? Pişmiş bir sebzeleri.
Pişmiş, gayet güzel. Yani ben bunu oturup akşam yemeği olarak,
Zaten, zaten yiyeceksiniz artık, tamamdır. İftar saatimiz geldi efendim.
bak ne güzel, domates de hemen yanına koymuşsunuz kendi imkanlarınız çerçevesinde.
Umarım beğenmişsinizdir.
Süper. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Evet.
Onu iki dakika hafif soğumaya bırakalım ki siz daha rahat yiyin. Çok sıcak çünkü şimdi.
Evet, evet, evet.
Son olarak neler varmış?
Yani ben
Ee, en son güllacı anlattık.
Hamur tatlıları var.
Hamur tatlılar da var. Biliyorsunuz her türlüsü var.
Ramazan şerbetlerimiz var, meşrubatlar var, meyve suları var, ayranımız var, mutlaka çay vardır.
Sonra var, ayranı var.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı bilmiyorum.
Çok güzel bir şey. Siz güzel sonuca güzel girdiniz. Onun için benim pek ilave edecek bir şeyim yok.
Estağfurullah.
E, tahmin ederim güzel bir program oldu.
Evet, her zaman.
Neşeli oldu. Benim için bu geçen zaman gerçekten çok kısa, çok keyifli oldu.
Benim için de çok keyifli oldu. Çok güzel şeyler öğren-, öğrenmiş olduk sayenizde eski Ramazanlarla ilgili.
Hep beraber.
Bizden şimdilik bu kadar. Ben tekrar kitabımı göstermek istiyorum. Yiyecek içecek hizmetlerinde servis teknikleri. Gördüğünüz gibi hocamız bize imzaladı. Teşekkür ediyoruz.
Bu kitap Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kaynak kitap olarak onaylanmıştır.
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylandığına göre hepimizin evinde bulunmaması için hiçbir sebep yok. Demek ki gerçekten ders kitabı olarak kullanılabilecek bir şey.
Yani bir ders, ders kitabı olarak benim amacım da oydu.
Evet, siz.
Ee, yararlı olsun.
Hepinize şimdilik hoşça kalın diyoruz. Çünkü iftar saati geldi bizim için. Biz bu programı çekerken iftar saati geldi. Hocamla beraber <laughs> iftarımızı edeceğiz. Tabii diğer iftarlıklarımızı kuralına göre çıkararak. Hoşça kalın, afiyet olsun hepinize.
C and The Home Store birlikte pişirelim'i sundu.
Birlikte pişirelim, birlikte yiyelim. Hepinize buradan afiyet olsun. Birlikte pişirelim, birlikte yiyelim. Hepinize buradan afiyet olsun. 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 Hepinize. Hepinize.